Çalışmak için çok sıcak. Hadi yüzmeye git dedim. İyi, şey, iyi fikir. Ya bu mısırları daha sonra toplayabiliriz. Ama Şirin baba kış hazırlıklarımızı yapmamız gerektiğini söylüyor. Ya bu sana kış havası gibi mi geliyor gözlüklü? Aslında madem ki sordu da hayır. Daha çok yer yer parçalı bulutlu ancak güneşli ve mavi bir gökyüzü. Hey! Beni bekleyin! La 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 na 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 Şirin'in kar fırtınasına hazırlıklı olmanız gerekir. Aa, sporcu. <laughs> o aptal küçük balçığı nereden buldu? Nedir o sporcu? Ha? Ha, pire çiftliği. <laughs> İstediğiniz gibi gülebilirsiniz Şirin dostlarım. Fakat yarın kar yağacak. Sporcu haklı çıktı. Bu kış erken geldi. Umarım bütün küçük şirinlerim hazırlıklarını yapmıştır. <laughs> Donmaktan da... nefret ediyorum. <laughs> Tanrım, bu kadar çok kar korkutuyor beni. <laughs> Acı. <Açoo! gülüyor> ee, Hep de aptallık ya. Şirinin biri aptallık mı dedi? <laughs> Seyahatçılardan nefret ediyorum. <laughs> nefret ediyorum. <laughs> Borcu artık sinirime dokunuyor. Aa, şirin baba, çok üşüyoruz. Ay ana daha çok donuyoruz. Ee, hiç sanmıyorum. Hiç, hiç, hiç birinizin istesi, soğukla ilgili bir, bir, bir şey. Şiir, şi, şi, şiirler aşkına so, soğuktan neredeyse basmavi olacağım. Ama zaten mavisi süslü. Kışlık yakacak depomuz sizi ısıtmaya yetmiyor mu? Ee, o dönümüz kalmadı Şirin baba. Kalmadı mı? bütün kış hazırlıklarınızı yapmıştınız öyle değil mi küçük şirinlerim? Hayır Hayır şirin baba hazırlık yapmadık. Uykumuz vardı. Pikniğe gitmiştik. Hava çok güzeldi öyle değil mi? Ya. Yapsın. İçeri gelin içeri gelin. Ne kadar hazırlık yaptığınızı bilmek istiyorum çabuk. Sana bir sürprizim var sporcu. Hadi aç. Öyle mi? Teşekkür ederim şakacığım. Aman ne hoş. Hey, e, e geri getir. <laughs> e, hiç komik <köpük> değil şakacı. <laughs> e, e, merhaba korkak e, şakacıyı gördün mü? Ee, üzgünüm görmedim. <gülüyor> <gülüyor> Sürpriz korkak. <laughs> ee, teşekkürler. Ne gerek vardı ben? <laughs> hey, hemen buraya gel. Hey, hemen buraya gel. <gülüyor> <gülüyor> korkak, korkak. Sporcunun paltosunu sende ne işi var? Sporcunun paltosunu Ama ben. Şirin baba her zaman der ki paylaşmak güzel bir şeydir. O zaman o kök paltoyu bana versen iyi olacak. Çünkü Şirin baba her zaman. Ha, der, der ki... Yine başlama gözlüklü. Bırak güçlü. Önce <laughs> Bu çok güzel dururdu, değil mi benim? Aa, aman mı Mer? Ver bana, ver. Ha, durun, durun, durun! Ha, durun lütfen. <laughs> ah Şirin! Baba, hepiniz nezle oldu. Durun bakalım, bir parça şirin kök çayının iyileştiremeyeceği kış nezlesi yoktur. Şirinler aşkına, hepsi bu kadar mı kalmış? Gözlüklü sana söylediğimde gidip ormandan yeni şirin kök toplamamış mıydın? ee, mıydın? Eee şey ee, ben bir şirin baba... <laughs> benim bir işim vardı da onun için sen ben söylemiştim. Ben de uyumakla meşguldüm. Güçlüye yapmasını söyledim. O senin işindi benim değildi. Hayır benim değil. Hayır, hayır, hayır benim, benim değil. Sus Hep sizin ihmalkarlığınız yüzünden şimdi bütün şirinler şirin gribine yakalanacak. Tabi gidip şirin kök toplamazsanız. Merhaba Sporcu yardımına ihtiyacımız var Bütün şirinler hastalandı ve şirin kökümüz hiç kalmadı e, Tabii memnuniyetle yardım edebilirim şirin baba Ancak bazı şirinsiz şirinler Paltomu mahvetmişler Baksanıza <laughs> Bu soğukta tabii paltosuz dışarıya çıkamazsın <laughs> Sıradaki Ama şirin baba ben zaten hastayım Haksızlık bu ve sen her zaman dersin ki Gözlüklü sus Oh, hayır, şimdi ayak parmaklarında da donacak. Ne bekliyorsun? Çarek <laughs> İyi bir palto dikmişsin terzi Şirin. Ne ne bekliyordun? Bu benim işim. Yeni Şirin kök bulman için hepimiz sana güveniyoruz sporcu. Senden başka bütün Şirinler Şirin gribine yakalandı. Ben hay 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 Ben, sen hariç. Ha, endişelenme Şirin baba, başaracağım göreceksin. Şirin Kek, Şirin Kek biliyorum. Buradasın. Evet. Hemen yiyecek bulmamız gerek Azman. Aha! Bu da ne? Hmm, bir şey bana dolgun bir gıda izi üzerinde olduğumuzu söylüyor Azmancık. Aha! Şirin kök görevi başarıyla tamamlandı. Merhaba. Evet. Hoşça kal. Yakala onu Osman hadi yakala. Oh, oh, oh. Aha onu gördüm onu gördüm oraya girdi. Hayır ben yakalarım Osman. Eh, yakaladım seni sefil küçük şirin. <laughs> evet gel bakalım buraya. <laughs> Bak sen bu baya etli mutlu bir şirinmiş çok güzel. <laughs> Ay dank kacazman. Güle güle kankamın. Sonra görüşürüz. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar son odunumuz. Umarım sporcu yakında döner. Yoksa çaya artık ihtiyacımız kalmayacak. Yakabileceğimiz bir şeyler getirdim Şirin baba. En sevdiğim döküntü çöpleri. Evet. Ha, teşekkür ederim aptal Şirin. Evet, evet sağ ol. Odun kırıntıları, ya. ağaç kabuğu, ince dal ve yapraklar, toz, kir, çürük sebzeler, balık kılçıkları, ezik şirincikler, kar şirin. <laughs> <Kendimle. Hep> şirin. <laughs> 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 Çok teşekkür ederim aptal Şirin. <gülüyor> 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 sana çok teşekkür ederiz. Ama artık e bir şey değil Şirin baba. Açılın bütün kokuşmuşlar. Abi kokuşmuş mu dedi. E, merhaba. İşte Şirin kaklar. Hey! Hey! <laughs> <laughs> bugün sıcak bir gün olacak dostlarım. Aa, sıcak bir gün. Dalga geçiyor olmalı. <laughs> <laughs> Şirin gözlerine inanamıyorum. <laughs> Sporcu Şirin her zaman hazırlıklıdır.